Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde çevre akımları yönteminde süpermesh kavramından bahsedeceğim. Yani süper çevre, yani İngilizcesi süper çevre olan e, süper e, İngilizce süpermesh olan süper çevre olayından bahsedeceğiz. Arkadaşlar süper çevre nedir? Bir devremiz var. Bizim elektrik devremiz var ve bu devremize biz çevre akımları yöntemini kullanarak devremizi çözeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın I bir diyelim, I iki ve I üç çevre akımlarımızı yazdık. Ee, gözlerimizdeki akımlarımızı yazdık. Fakat dikkat ederseniz bu iki tane çevremizin arasında bir tane akım kaynağı var. Biz bu akım kaynağı olmadan devremizi çözebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki çözeriz. Fakat e, arkadaşlar bizim yapacağımız işlemler uzar. Fazladan denklemler yazarız. E, daha uzun sürede devreyi çözeriz. Yani devre çözümü zorlaşır. Adamlar bu devreyi daha basit bir şekilde çözmemiz için bize süper çevre kavramını getirmiş. Demiş ki sen bu iki göz arasındaki akım kaynağını çıkararak, yok ederek de devreni çözebilirsin. Ve devremiz işte bakın gördüğünüz hali alır arkadaşlar. Ne yaptım? Akım kaynağımı çıkardım ve ben devremi daha basit bir hale getirdim. Yani gözler arasındaki akım kaynağını çıkararak elde edilen çevreye süper çevre denir. İşte sevgili arkadaşlar, benim bu devredeki çevrem süper çevredir. Bakın ben buraya şöyle demiştim. <clears throat> Şöyle yazayım. Burası I bir akımı, şurası I iki akımı, şurası da I üç akımı. Bakın arkadaşlar şöyle yapacağım ben yine. I bir diyeceğim arkadaşlar. I bir, I iki ve I üç. Ama ne oldu arkadaşlar? Akım kaynağımı ortadan çıkardım ve denklem sayımı azaltacağım. Devremi daha basit bir şekilde çözeceğim. Zaten hani görünüşte de e, gördüğünüz gibi ne oldu? Benim iki çevrem, iki tane ayrı çevre yazacağıma tek bir çevre yazdım. İki tane ayrı denklem yazacağıma tek bir denklemde işimi bitirdim. Şimdi e, bu devreyi bir örnek üzerinde gösterelim arkadaşlar. Örnek çözerek daha iyi pekiştirmiş olalım.
Evet sevgili arkadaşlar, e, örneğimizde aşağıdaki devrede I bir, I iki ve I üç akımlarını çevre akımları yöntemiyle bulunur. Zaten bu devre deminki devre. Ee, işte üzerinde anlattım. Şeye çıkaracağız. İki çevre arasındaki akım kaynağını çıkaracağız. Süper çevre elde edeceğiz. Şimdi bu devreyi yine nasıl çözüyoruz arkadaşlar? Ben süper çevreyi kullanarak, yani süper çevre kavramını, yöntemini kullanarak bu devreyi çözeceğim. Devremizde e, bakın bir tane akım kaynağı var sevgili arkadaşlar. Ve bu akım kaynağını kaldırarak biz süper çevre oluşturacağız. İki çevreden tek çevreye inmiş olacak bizim çevremiz. Şimdi süper çevre, yani bu akım kaynağını çıkarmadan önce yazalım denklemimizi ve akım kaynağını çıkardıktan sonra yazalım. Karşılaştıralım bakalım e, devre ne kadar sade hale geliyor. Önce akım kaynağını çıkarmadan yazacağım arkadaşlar ben denklemimi. <clears throat> O zaman I bir akımından başlayalım. Yani I bir akımının olduğu çevreden başlayalım. Bakın I bir akımının yüz volta girdiği yer eksi, çıktığı yer artı. Dirençler artı eksi. Kaynak artı eksi. Evet, kaynağında artı eksi zaten bakın aşağıdan yukarı doğru çıkmış akım kaynağı. Yine altı ohmluk dirence girerken de artı eksi olarak alacağım. Şimdi o zaman bir tek dikkat ederseniz akımın yüz voltluk kaynağın işareti eksiden artıya, akımın girdiği yer eksi çıktığı yer artı, diğerlerinde akımın girdiği yer artı çıktığı yer eksi. Dolayısıyla yüz voltun başına ben ne yapacağım? Eksi işaretini getireceğim arkadaşlar. O zaman <clears throat> şöyle yazalım. Birinci I bir için eksi yüz artı üç I bir. Şimdi beş amperlik üzerine düşen gerilime de biz V diyelim arkadaşlar. V gerilim diyelim. O zaman ne diyeceğiz? Artı üç I bir artı V artı V artı e, artı, ha şurada yanlış yazdım. Pardon. Şurası yanlış oldu. üç ohmluk direnç üzerinden geçen akım I bir ve I iki. I bir yönünde olduğu için bakın şöyle e, üç ohm'a akımın girdiği yer artı, şöyle diyelim. E, şunu sildim yanlışlıkla ya. Şöyle. Evet. Akım bu şey arkadaşlar I bir akımı ne yapıyor? üç ohm'a şu şekilde giriyor arkadaşlar. Yani tam bu yönde girecek. Bakın şöyle I bir akımı böyle, I iki akımı böyle. Dolayısıyla arkadaşlar üç ohm üzerinden geçen akıma I bir eksi I iki diyeceğim. Hemen yazalım. üç çarpı I bir eksi I iki artı V. Neden? Çünkü V'nin işaretiyle diğeriyle, diğerleriyle aynı V'nin işareti. Artı altı çarpı nedir? I bir'dir. Eşittir sıfır. Devam edelim arkadaşlar. I üç akımı için olan denklem yazalım. <clears throat> Yine aynı şekilde yine elli voltluk kaynaktan başlayalım. Bakın akımın girdiği çıktığı yerleri işaretliyorum yine. Bu önemli çünkü dört ohm. Bir tek V'nin girip çıktığı yer e, işareti eksiden artıya, diğerleri artıdan eksiye doğru. I üç, I üç akımın yönüne bakın. Kaynaktan başlayalım. elli voltluk elli artı dört ohm için dört çarpı dört çarpı I üç eksi V. Bakın çünkü bu V'ye ne dedik? Girdiği yer eksi, çıktığı yer artı. Diğerleriyle farklı yönde arkadaşlar. Evet. I iki dedik buraya. Eksi V artı nedir? iki çarpı e, şurası I üçtü ya, pardon. Şurayı bir sileyim de bir daha yazayım. Arkadaşlar şurayı bakın şurası neydi? I üçtü. Evet, artı <clears throat> iki çarpı ne olacak sevgili arkadaşlar? I üç eksi I iki. Çünkü I ikiye I üç yönü I üç I ikinin yönünde arttan eksiye doğru, I iki tam ters yönde. I iki I üçü azaltıcı bir etki yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla iki çarpı ne diyeceğim? I üç eksi I iki eşittir sıfır. Bakın arkadaşlar benim direncim şöyleyse buna R dersem bakın artı eksi. Eğer bir böyle akım geliyorsa bir de böyle akım geliyorsa buna I bir diyorsam ben şuna I iki diyorsam R üzerinden geçen akım I bir eksi I ikidir. Bakın bunu unutmuyoruz. Bu çok önemli çünkü. Bunu unutmuyoruz. I bir eksi I ikidir. I iki I biri azaltıcı yönde etki eder. Çünkü I bir akımı artıdan eksiye doğru gidiyor normal bir şekilde. Fakat I iki tam ters yönünde gidiyor. Bu önemli arkadaşlar. Hani bunu e, çok karıştırılan bir kavram. Çok karıştırılıyor. Şuna, ona dikkat etmemiz lazım bu yüzden. Evet, devam edelim. Şurası elli idi. Şurası yüz. Evet. İkinci denklemimizi de yazdık. Üçüncü denklemimizi yazalım arkadaşlar. Yani I iki akımı için olan denklemi yazalım. O da ne olacak? on çarpı I iki şeyden başladım. on ohmluk dirençten başladım arkadaşlar.
Evet. on çarpı I iki artı iki ohmluk direnç için iki çarpı I iki yönünde I iki eksi I üç artı üç çarpı I iki eksi I bir eşittir sıfır. Evet. üç denklemimi de ben yazmış oldum. Şurası yüz on. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları yazdıktan sonra bu sadeleştirme yaparsak bakın burada artı V var, burada eksi V var. Eksi V var. Şu iki denklemimden ben şu denklemi elde ederim. Şu iki denklemi toplarsam alt alta e, elde edeceğim denklem şu olur. Arkadaşlar bakın artı V var, eksi V var. Toplarsam alt alta şu denklemi elde ederim. elli eşittir. Şunu yazayım. elli eşittir. dokuz I dokuz I bir dokuz I bir eksi beş I iki eksi beş I iki artı altı I üç altı I üç. Evet. Dolayısıyla <clears throat> e, bu denklemi elde ederim. Dolayısıyla benim birinci denklemim hangi denklem oldu arkadaşlar? İşte bu denklem benim birinci denklemim oldu. Şu denklemi de sadeleştirirsem, yani I iki akımı için olan denklemi on I iki artı iki I iki artı üç I iki on üç on beş I iki. Bakın onu da yazıyorum hemen. on beş I iki eksi iki I üç eksi iki üç eksi üç I bir eşittir sıfır. Evet, ben bu denklemde yazdım. Ee, şu benim birinci denklemim olsun. Bu da benim ikinci denklemim olsun. Bu denklemleri alt alta yazarsam arkadaşlar biri de ikinin altına yazayım hemen. dokuz I bir siyahla yazalım.
dokuz I bir eksi beş I iki artı altı I üç eşittir sıfırdır. Ee, bu denklemlerden yola çıkarak ben şu sonucu elde ederim. Ha arkadaşlar bir de şu var. Şuna da biz birinci denklem diyelim. Şunu işaretleyelim. Bir de arkadaşlar beş amper var değil mi bizim? Yukarı doğru beş amperimiz var. Bu beş amperden de I bir ve I üç akımı geçiyor. Bakın. Onu hemen çizeyim şuraya. Şöyle. Bir türlü yazamadım. Arkadaşlar. Evet. Şuna kaç amper? Bu beş amper. Buradan arkadaşlar aşağı doğru. Bakın aşağı doğru I bir akımı, yukarı doğru hangi akım geçiyor? I üç akımı geçiyor. O zaman bakın dikkat ederseniz akımların yönüne dikkat ederseniz arkadaşlar <clears throat> I üç akımının yönünde beş amperlik akım. Dolayısıyla şu şunu yazabilirim ben. I üç eksi I bir I üç eksi I bir eşittir beş amper. E ben ne yaptım? Üçüncü denklemimi de elde ettim sevgili arkadaşlar. O zaman üçüncü denklem içinde şunu yazarım ben. I üç eksi I bir eşittir beş. Şunu sileyim. Ben bu üç tane eşitlikten sevgili arkadaşlar elde edeceğim sonuç şu olur. Hemen yazayım onu da. I A eşittir, yani I bir eşittir bir nokta yetmiş beş amper. I iki eşittir bir nokta yirmi beş amper. I üç eşittir altı nokta yetmiş beş amper. Amper. Bakın ben I bir, I iki ve I üç akımlarını elde ettim. Şimdi sevgili arkadaşlar şuna şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir çizgi çizeyim ben. Ben süper çevreyi çıkarmadan, bakın dikkat ederseniz bu aradaki akım kaynağını çıkarmadan yaptım. Demek ki süper çevre yöntemini kullanmadan da yapabilirim ama biraz işlemimiz uzun sürüyor. Ben şimdi arkadaşlar e, ne yapacağım? Şu denkleme ikinci denklemi demiştik. Şunu yazalım da karışmasın. Evet.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağım ben? Bu süper çevreyi elde ederek, yani bu beş amperlik akım kaynağını çıkararak devremi bir daha çözeceğim. Daha kısalmış olacak. Bir de onu görelim nasıl olduğunu. Evet. Evet, evet. Evet sevgili arkadaşlar. Bakın bu aradaki beş amperlik akım kaynağını ben ne yaptım? Şunu sileyim. Akım kaynağını yok ettim. Süper çevremi elde ettim. Süper çevrem için şöyle bir çevre çizeyim. Şöyle kesik çizgilerle. Bu benim süper çevrem oldu. Yine akımları yine yazalım sevgili arkadaşlar. Bakın şuradan bir I iki akımı geçiyordu. Şurası I bir akımı. Şurası I üç akımı. Akımları değiştirmiyoruz. Yani iki ohmluk direnç, dört ohmluk direnç üzerinden yine I üç akımı geçecek. altı ohmluk direnç üzerinden arkadaşlar yine I bir akımı geçecek. Yani akımlarım değişmiyor direnç üzerinden geçen. Yani dirençler üzerinden geçen akımlarım değişmiyor. Sadece ben tek denklemde elde edeceğim. Şimdi denklemimizi yazalım. Süper çevre için arkadaşlar denklemimizi yazalım. Ee, hatta şuraya süper çevre denklemi diyelim. Süper çevre denklemi. Süper çevre denklemi. Evet. O zaman onu yazalım arkadaşlar hemen. Eksi yüz, yüz ohmluk kaynaktan başlayalım. Bakın bir tek yüz ohmluk direnç eksi olacak. Çünkü akımın girdiği yer eksi. Diğerlerinin hepsinin artı olacak. Çünkü bakın elli ohmluk voltluk gerilimde bile akımın girdiği yer artı. Zaten dirençlerde akımın girdiği yere artı alıyorduk. O zaman hemen yazalım. Eksi yüz artı üç ohmluk direnç için üç çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? I bir eksi I iki, çünkü iki tane akım var üzerinden geçen. I bir eksi I iki artı iki ohmluk direnç üzerinden geçen akım iki çarpı nedir? Bakın iki ohmluk direnç üzerinden I üç ve I iki akımı geçiyor. I üç eksi I iki artı elli volt artı dört ohmluk direnç üzerinden geçen akım dört çarpı I üç artı ve altı ohmluk direnç üzerinden geçen akımla nedir arkadaşlar? Bu altı ohmluk direnç üzerinden geçen akım altı çarpı I bir eşittir sıfır. İşte süper çevre için ne yaptık? Denklemimizi yazmış olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu denklemimizi sadeleştirecek olursak şu sonucu elde ederiz. Bakın altı I bir değil mi? Bakın şuraya. Evet. Bu denklemimizi sadeleştirirsek şu sonucu elde ederiz. dokuz dokuz I bir dokuz I bir eksi beş I iki artı altı I üç eşittir nedir? ellidir. Bu denklemi elde ettik. Bu yukarıdaki süper çevre için yazmış olduğumuz denklemi sadeleştirdiğimizde. Bakın arkadaşlar, bu denklem şuradaki birinci denklemimizle aynı mı? Bakın şu iki denklemimiz aynı olmadı mı? Benim iki tane ayrı denklem yazdım. Ben burada bir tane denklemle işimi çözmüş oldum. Zaten diğer denklemlerim de bellidir. Onları zaten I iki şeyi için olan denklemi, I iki akımının bulunduğu çevre için olan denklem yine aynıdır. Zaten onu da bir daha yazalım isterseniz. O da nedir arkadaşlar? Bizim e, buradaki bakın ikinci denklemimizdir. O da yani şu denklemimizdir. Şu denklemimizdir. O da on beş, şöyle diyelim. on beş I iki eksi iki I üç eksi iki I üç eksi üç I bir eşittir sıfır. Zaten üçüncü denklemimiz neydi arkadaşlar? I üç eksi I bir eşittir beş idi. Zaten bu, bu üç tane denklemi ben sadeleştirirsem yine I bir akımımı bir nokta yetmiş beş amper, I iki akımımı bir nokta yirmi beş amper, I üç akımımı da altı nokta yetmiş beş amper bulmuş olabilirim. Zaten e, benim söylememe gerek yok. İşlemin kısalığını gördünüz. Kapladığı yeri gördünüz. Bakın burada iki denklem. Burada tek denklemle ben ne yaptım? Olayı halletmiş oldum. Daha kısa zamanda ne yaptım? Çözmüş oldum. Devremi süper çevreyle basitleştirmiş oldum sevgili arkadaşlar. Ee, zannedersem bu örnek süper çevreyi anlamamız için yeterlidir. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, diğer derslerde de söylediğim gibi lütfen siz de e, <clears throat> anlamadığınız yerleri mutlaka yorum bölümüne yazın. Ee, eleştirilerinizi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiyelerini, önerilerinizi de yazabilirsiniz. Ee, lütfen kanala abone olalım, paylaşalım. Diğer arkadaşlarımıza tavsiye edelim videolar arkadaşlar. Ee, Dediğim gibi sorularda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.